Selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz en son dolar üzerine bir sohbet videosu çekmiştim. Bugün ise yeni bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Araya, araya vlog videolarım girmiştim. Biliyorsunuz e, kar yağmıştı, onları çekmiştim. Bir de e, Kocaeli'deki bir Kocaeli'den bir video yapmıştım. Gerçekten çok güzel. İlk defa ben gördüm limon ağacı ve mandalina ağacı görmüştüm. Onları kısaca çekeyim istedim. İlgimi çekmişti. İlgimi çektiği için de kısa bir vlog şeklinde çekeyim, atayım sizlere demiştim. Benim hoşuma gittiği için o videoyu da atmıştım. Bugünkü sohbet videomun konusu cep telefonları üzerine olacak. Cep telefonu piyasasına yeni bir kategori getirildi. İki tane kategori vardı cep telefonu piyasasında. Birincisi sıfır ürün kategorisi, ikincisi ise ikinci el ürün kategorisi olarak gidiyordu. Ve bu kategori bir üçüncüsü de eklendi arkadaşlar. İki tane kategorinin yanına üçüncüsü de eklendi. Üçüncü kategorinin yenilenmiş telefonlar. Evet, piyasaya yenilenmiş telefonlar olarak telefonlar girmeye başladı. Nedir bu yenilenmiş telefonlar? Ne gibi avantajı var? Neden önemli? Evet, bu yenilenmiş telefonlar bence benim açımdan gerçekten önemli. Biliyorsunuz doların artmasıyla birlikte insanlar cep telefonu almakta zorlanıyorlar. Fiyatlar, cep telefonu piyasası doların artmasıyla birlikte en çok etkilenen, fiyat bazında en çok etkilenen ürünlerden biri oldu. Teknolojik ürünlerden biri oldu. Zaten doların artmasıyla en çok teknolojik ürünler ve gıdasal ürünler arttı. Hani en çok teknolojik ürünlerin ve gıdasal ürünlerin fiyatlarının arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Teknolojik ürünlerde de cep telefonu birinci sıradayken ikinci sırada ise bilgisayarlar geliyordu. Cep telefonu piyasasında, yani bu fiyatların artışından sonra insanlar yeni telefon almak yerine ikinci el telefon almaya gidiyorlardı. Yani fiyatlar bir ise üç, üç ise beş oldu. Yani artışlar ufak miktarlarda değil, bayağı ciddi artışlar oldu. Bayağı fiyatlarda artışlar oldu. İnsanların alım gücünü zorladı ve insanlar artık sıfır telefon alamaz hale geldiler. Veya almakta tereddüt eder hale geldiler. Veya alma zamanını ertelemeye başladı. Biraz daha bekleyelim, belki dolar azalır, fiyatlarda azalmalar olur diye insanlar bunları beklemeye başladılar. Veya bunlar yerine hani mesela örnek vererek açıklayalım bunu. üç bin liraya sıfır bir telefon almaktansa, yani orta seviye sıfır bir telefon almaktansa ikinci el üç bin liraya ikinci el bir üst modelini almak daha iyi diye düşünebiliyorlarken yenilenmiş telefonların çıkması çok da iyi, çok da güzel oldu. Yenilenmiş telefonlar da ikinci el telefon olarak geçiyor. Yani ikinci el telefonların alınıyor, tamirden, tadilattan, bakımdan geçiriliyor. İşte pili, de, pili, pili değiştiriliyor, sıfır yeni bir pil takılıyor. Kapa, kapağında çizikler varsa kapağı yeniliyor, ekranı sıkıntılıysa ekranı yeniliyor, arızası varsa o arızaları gideriliyor, tamir ediliyor, yapılıyor. Ekran temizleniyor, siliniyor, güzel bir ekran koruyucu jelatin takılıyor.
Kutusunun içerisinde konuyor ve o modelin, o markada, o telefonda kutusu içerisinde ne varsa hepsi, hepsi konuluyor. Eksiksiz bir şekilde konuluyor, kutulanıyor, kutu jelatinli, jelatinleniyor. Yani sıfır bir telefonmuş gibi size geliyor. Sizler sıfır bir telefon almış, sıfır bir telefon aç, açıyormuş hissiyatı yaşayarak bu telefonu alıyorsunuz. Yine e, bu telefonların ikinci el telefonlardan en büyük avantajı, yani yenilenmiş telefonların ikinci el telefonların en büyük avantajı garantisinin olması. Sizlere bir yıl garanti veriyor. İkinci el telefonlarda garanti verilmiyorken sıfır telefonlarda garanti veriliyor. Yani yenilenmiş telefonlarda ikinci el telefonlardaki bazı soru işaretleri kafanızdan gitmiş oluyor. Güvenilir mi diye de düşünülüyor. İkinci el telefonlar e, ikinci el telefonlarda insanların kafasında birçok soru işareti oluyor. Kaçak bir telefon mu bana satıyor? E, bozuk bir telefonu mu bana satıyor? Gibi veya e, garantisi var mı? Kutusu var mı? E, aksesuarları var mı? Tam mı? Gibi sıkıntılar oluyor. Bu tür soru işaretleri ikinci el telefon alacak kişilerde oluşuyordu. Sıfır telefonlar güven, daha çok güvenilir olarak, pardon, e, yenilenmiş telefonlar sıfır telefonlar kadar güvenilir olmasa da ikinci el telefonlara göre çok daha güvenilir olarak satılıyor. Bu yenilenmiş telefonları telefonculardan ve internet üzerinden al, telefonculardan ve internet üzerinden alabiliyorken telefon bayilerinden alabiliyorsunuz. Bana soracak olursanız en güvenilirsi telefon bayileri. Yani Turkcell, Vodafone, Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom bayilerine gidip almanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü oralar daha güvenilir olarak bana geliyor, geliyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar kutu içerisindeki her şeyi de yenilenmiş telefonlarda bulabiliyorsunuz. Kulaklığı varsa kulaklığı, ekran koruyucusu varsa ekran koruyucusu, kılıf varsa kılıf, şarj aleti varsa şarj aleti, şarj kablosu varsa şarj kablosu. Ekstra olan bütün ürünler de kutusunun içinde bulunuyor. Yani sıfır aldığınızda kutusunun içerisinden o marka telefonda ne çıkıyorsa e, yenilenmiş telefonların kutusunda da aynısı çıkıyor arkadaşlar. Ama ikinci el telefon olduğunu da unutmamakta fayda var. Yine ikinci el telefon alacak arkadaşlara da bazı önerilerde, bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. İkinci el telefon piyasası çok riskli bir piyasadır. Çalıntı alacağınız ikinci el telefon çalıntı çıkabilir. Bozuk telefonu size kakalayabilirler. Ee, kaçak telefonu satabilirler. Arkadaşlar her şeyle karşı, karşı karşıya oluyorsunuz. Her türlü riski ikinci el telefonlarda almış oluyorsunuz ve ona göre telefonu almış oluyorsunuz. İkinci el telefon alırken telefon alacağınız gittiğiniz telefoncuda öncelikle telefonu isteyin. Abi ben bu telefona bakabilir miyim? Deyin. Eğer o telefoncu size bakmanıza izin veriyorsa içiniz biraz daha rahat olacaktır. Ama o telefonu elinize alıp bakmanıza izin vermiyorsa o telefona sıkıntı vardır. Yani telefonu elinize bakmanız, bakmak için veren bir telefoncuda sıkıntı yoktur. Yani telefonuna güveniyordur, sağlamlığına güveniyordur.
Veya sorun varsa onları söylüyordur. O yüzden size e, elinizde incelemek için verir. Eğer elinizde incelemek için o telefonu vermiyorsa telefoncu, o telefonda illaki bir sıkıntı vardır. Belki sizler elinize aldığınızda o sıkıntıyı göreceksiniz. O sıkıntıyı görmeyin diye sizin elinize o telefonu vermeyecek arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin. Yine fiyatına dikkat edin. Mesela beş bin liralık bir telefonu ikinci olarak size üç bin liraya satıyorsa veya iki bin liraya satıyorsa, fiyatından kat ve kat değerinin altında satıyorsa o telefonda bir sıkıntı vardır. Hani şunu anlarız. En fazla yedi yüz elli sekiz yüz liralık e, aşağısını anlarım. Ama iki bin lira, üç bin lira gibi çok yüksek miktarlarda bir indirimle, bir fiyatla satıyorsa o telefonu, o telefona bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Neden bu kadar düşük düşüğüne satıyor? Aynı telefonu birisi diyelim beş yüz lira düşüğüne satıyor. Birisi diyelim iki bin lira düşüğüne satıyor. Siz gidip iki bin lira düşüğüne almak yerine beş yüz lira düşüğüne almayı tercih edin. Çünkü iki bin lira düşükte o telefonda bir sıkıntı vardır. Telefon kaçak olabilir, çalıntı olabilir, arızalı olabilir. Arkadaşlar, takas ederken de dikkat etmeniz gereken durum var. Mesela elinizde Xiaomi Redmi dokuz diye bir telefon, Xiaomi Redmi Note dokuz var. Gidip iPhone yedi, iPhone yedi S ile, pardon, iPhone yedi Plus'a takas edeceksiniz. Xiaomi Redmi dokuzu, Xiaomi Redmi Note dokuzu iPhone yediye takas edeceksiniz. Şunu deyin arkadaşlar. Bir telefoncuya gidelim, bir gösterelim, baktıralım telefonlara. Sıkıntı var mı yok mu bunu öğrenelim deyin. Eğer arkadaşlarınız bunu kabul etti tamamdır. Ve şunu da kabul etmeyin arkadaşlar. Tamam dedi, kabul etti, e, göstermeyi kabul etti. Ama dedi ki benim bir telefoncu tanıdığım var, oraya gidelim. Hayır, ben bulduğum telefoncuya gideyim deyin. Çünkü telefonlar ucuz bir şey değil. Herkes şu anda yeni telefon almakta zorlanıyor. Yani çünkü kendi gideceği telefoncu daha önceden ayarlamış olabilir, tanıdığı olabilir, onunla konuşmuş olabilir. Tamam, benim telefonum bozuk, işte takas edecek kişi geldiği zaman işte geldiği zaman e, sen sağlam de, sıkıntısı yok de, ben bunu arkadaşlar kakalayayım diyebilir. Bu şekilde düşünülebilir arkadaşlar. Çünkü bu telefonları telefonlarda en küçük ayrıntıya kadar düşünmeniz gerekiyor. Çünkü telefonlar ucuz bir şey değil. Telefon alırken paranıza kaptırmayın arkadaşlar. Veya alırsınız sağlam telefonu bozuk çıkar. Telefoncu diyecek ki ben, e, sen aldığında sağlamdı, sen bozmuşsun diyecek. Ayrıca ekstra masraf çıkacak. Ayrıca bir para harcayacaksınız. Yine arkadaşlar internet üzerinden telefon alırken dikkat edin. Dikkat edin. İnternet üzerinden telefon alırken nelere dikkat edeceksiniz? Çok bilindik, çok fazla kişi tarafından bilinen, çok fazla ismi duyulan, ismi sıkça geçen markalı siteleri tercih edin. O siteler daha güvenilirdir çünkü. Veya bir de Reklamları çıkan sitelerden almanızı tavsiye ederim. Televizyonlarda bazı sitelerin e, reklamları çıkıyor. İnternet üzerinde gezinirken, sosyal medyalarda gezinirken önünüze reklamları çıkabiliyor. Ve YouTube'da videolar izlerken arada reklam olarak önünüze çıkan siteler var. Bu siteleri tercih edin. Çünkü bu siteler reklam veren siteler olduğu için e, marka değerini zedelenmesini istemeyeceklerdir. Yani bu siteler hilekarlık yapmaz mı? Hile hurdaya başvurmaz mı? Vurabilir. Sizi kandırır mı, kandırabilir mi? Kandırabilir. Ama diğer sitelere göre adı bilinmemiş, duyulmamış, adı sanı pek duyulmamış sitelere göre çok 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 az, çok küçük bir miktarda bu e, dolandırılma riski vardır arkadaşlar. Mesela gitti gidiyor nokta com. Hepsi burada mı? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani gitti gidiyor nokta com. Hepsi burada nokta com. N on bir nokta com, sahibinden nokta com gibi sitelerden alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tür siteler ismi duyulmuştur ve yıllarca bu piyasada oldukları için, yani internet üzerinden alışverişi sağladıkları için daha çok güvenilirdir ve sizler, sizler de alırken daha az riskli alırsınız. Yani ben şu anda kullandığım, yeni aldığım telefonumu bile, şu anda kullandığım telefonumu da internet üzerinden aldım. Ne kullanıyorum onu söyleyeyim. Poco X üç Pro telefon aldım. üç bin üç yüz seksen liraya aldım ben bu telefonu. Yani üç bin üç yüz seksen lira az bir para değil. Kandırılabilirdim de ama ben telefonumu gitti gidiyor nokta com'dan güvenilir bir şekilde aldım. Neden gitti gidiyor? Birçok siteye baktım ama en uygunu, en iyisini burada buldum. Birçok sitede stoklarda tükendiğini gördüm. Gitti gidiyor nokta com'da buldum ve aldım. Gitti gidiyor nokta com ismini çok duyurmuş, ismi çok bilinen, çok fazla kişi tarafından tercih edilen, çok fazla kişi tarafından kullanılan, çok fazla kişinin alışveriş yaptığı bir site olduğu için oradan güvenilir bir şekilde aldım ve güvenli bir şekilde telefonum sağlam bir şekilde de elime geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci el telefon almak yerine yenilenmiş telefonları tercih edin. Evet, yenilenmiş telefonlar hakkında çok fazla video çeken kanallar var. Teknolojik kanallar var. O kanal, ben teknoloji kanalı değilim. Teknoloji hakkında bildiklerimi sizlere anlatmaya çalışan bir kişiyim. Çok fazla kanal var. Gidin yenilenmiş telefonlar yazın, arattırın. Birçok video çıkacak ve o videoları izleyerek bu telefonlar hakkında, bu kategori hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda da, bugünkü sohbet videomda da sizlere yenilenmiş telefonlar hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bilgiler vermeye çalıştım. Bu tür e, sohbet videolarının gelmesini istiyorsanız da e, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Güle güle. Bay bay. Hayırlı günler. Mutlu seneler. Seneye görüşmek üzere.